Mahidevran Sultan büyük hata etti. Korkarım bunun cezasını ömrü boyunca ödeyecek.
Hırs, öfke, aşk, nefret bunlar tehlikeli hisler. Şayet dizginlenmezler ise bunlardan bir tanesi dahi insanı felakete sürüklemeye yeter. Ömrüm yettiği sürece sultanımızı ben koruyacağım bizzat. Hoş. Mustafa'nın varlığı onu kuvvetlendirdi. Hürrem eskisi kadar rahat değil. Bu dengeyi muhafaza etmek şart.
Peki biz ne olacağız paşam?
Ne olmuş bize?
Böyle mi devam edeceğiz hep?
Memnun değil misin halinden hatun?
Hayır asla. Ben...
Söyle.
Kalbinizde bana yer var mı?
Ben teselliyi sende buldum. Ne kaldıysa geri bu kalpte hepsi senindir.
Sizinle bir ömür yan yana geçirmek isterdim. Birlikte yaşamak, çocuk sahibi olmak.
Çocuk?
Bağışlayın ben...
Yok yok. Senin gibi yumuk gözlü, okka burunlu, sevimli bir kız çocuğu. Ha? Güzel olurdu.
Nerede o günler? Maşallahları var. Sizin de iki tane evladınız var zaten.
Onlar başka Nigar. Onları da seviyorum elbet ve canımı dahi veririm onlar için. Lakin ben kendime bir evlat istiyorum. Hanedan mensubu olmayan, karşısında sultanım deyip diz çökmeyeceğim, mütemadiyen izahat vermek zorunda olmayacağım. Beni koşulsuz seven bir evlat, bir aile. Yanlarında hür ve çıplak olabileceğim bir aile. Ne hayal be.
Paşam, siz yeter ki isteyin. Ben size istediğiniz her şeyi sunarım.
Sultanım uyandırdım mı sizi?
Ne vakit geldiniz?
Epey geçti. Rahatsız etmek istemedim.
Ben uyurken gün ağarıyordu. Yoktunuz.
Ancak gelebildim.
Bu ikinci oluyor İbrahim. Ne yapıyorsun sen? Bu kez ne cevap vereceksin çok merak ediyorum.
Bize saldıran haini yakaladık. Onunla meşguldüm.
Madem öyle, neden bu kadar tedirginsin? Neden bakmıyorsun gözlerime? Ne saklıyorsun benden?
Bir hayli yorgunum sultanım. Yıkanacağım. Bunları sonra konuşuruz.